Tekila. Cheza düşmanını gördü. Şimdi o çıkınca biz gireceğiz. <laughs>
Zaten kalabalıklaştı, tedirgin oldum ben de. Görüşmek üzere.
Şimdi bir Alman çoban geldi. Köpek biraz antisosyal. Cheza şu anda iletişime geçmeye çalışacak. Şimdi Cheza'nın çok güzel bir huyunu keşfettim. Saldırgan olmayan köpeğe hiçbir şey yapmıyor. Yani şey olarak çok ciddiye almıyor açıkçası. Güzel. Kadife de benim yanımda. Güzel. Böyle böyle alışacak. Güzel. Hı hı. Ya bizim Kofik işte dengesiz biraz. dokuz aylıkken çiftleşmiş durumda şey yapamıyor. Dişi görünce dayanamıyor şu anda. Durumu biliyor yani. Güzel. Şey değil yani. Aferin sana Eli.
Daha korkaktı da işte birkaç kere götürdüm köpeklerin yanında bayağı bir
Bol bol getir. Ne kadar fırsat bulursan getir. Hiç şey yapma, bakma. Senden biraz güç almaya çalışıyor. Çok bağlanmış sana. Dışarıda saldığında falan gitmemesi bundan. Bak Cheza şey yapmadı. Çok yani sevindim bu açıdan. Ben biraz şey yapıyordum böyle bazen, nasıl diyeyim? Acaba diyordum hep mi genelliyor bu şeyi, saldırganlığı yok. Yani zararı olmayan köpeğe zararı yok. Bazen çok korkakların üstüne gidiyordu. Bak bunu da anladı, köpeğe rahatsız etmiyor şu anda. Aferin kızım sana. Aferin sana Cheza. Güzel. Şşt hey! Cheza! Yapmayacaksın. Biraz Kofi'ye şey yaptı. Sakın. Hayır. Gel buraya Cheza. Cheza buraya gel. Gel buraya. Koş. Gelin buraya. Gel. Bekle. Sit. Şşt. Bekle. Sit. Aferin. Yat. Aferin. Bank. Aferin. Kal. Aferin kızıma. Bekle. O arkadaş, tamam. Zarar vermeyeceksin. Güzel. Şşt. Cesi.
Aa bak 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 uçtu uçtu bak bak bak.
Cesi.
Ya hadi bakalım. İçiyor, içiyor. Şeyde taş var. Şimdi taş var ama. Nasıl içecekler?
Hı, Tekila da şeyin bitmek üzere olan kızanının kokusunu aldı.
Ya.
Tekila. Tekila. Gel oğlum. Gel oğlum.
Var ya
Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel ya. Arkadaşım alacak da şimdi bir tane Maltese. Dedim hangisini istiyorsun? Maltese'ten başka şey beslemem dedi evde. Eh, Tekila korktu.
Ama Jesse şey gibi gidiyor yani.
Kıskanıyor biraz. Ama ısıracağını sanmıyorum.
Yok, Jesse hiç yapmadı şimdiye kadar da.
Baksana tanıyor onu.
O koşuyorlar ya, o kuyruk sallıyor.
Sürüden biri. Aynen. Bak diyorum ya, Cheza da işte kolay kolay bu teriyerleri affetmez ama Tekila'yı seviyor işte.
Sen biliyorsun kabahatini.
Kuzu sen fazla koşma, ne olur ne olmaz. <laughs> Ne olur ne olmaz sana. <laughs> Oy oy. Yavaş, sakın basmayın karnına falan.
Vallahi Jesse için çok emin olamam yani.
Jesse şey yapar. Cheza basar başta. Cheza kadar sakarını görmedim ben. <laughs>
Hepsi beraber oynuyor.
Herkes sikletiyle oynasın. Ya şeyle ne güzel oynuyorlardı. Bozuldu bir an. Bak Kofik'le ikisi enerjisi uyuyor.
Oy oy Kadife çekil.
Aferin oğluma. Aferin. Kanalda paylaşmamın sıkıntısı yok değil mi? <laughs> Onu da meşhur edek. <laughs> O da bir karakter olsun bize. Eli. Pişt. Pandemik Eli. <laughs> Ya hep korkudan, şeyden değil. Heh. Siz ikiniz oynayın ya. Bunların ikisi çok iyi anlaştı aslında. Bak. Şeyden korktu biraz. Jesse'den korktu. <laughs> Tam son korkulacak köpekten.
Jesse gidiyor gene.
De sanmıyorum yani. Şeylik yapmaz.
Yo, hiç yapmadı.
Karakter, karakter önemli.
Hmm.
Köpeklerin karakterleri farklı farklı hep. Pişt.
İşte hiç yapmadı da yapmaz mı emin olmuyorum.
Zannetmiyorum. Sadece havlar, kıskanır, hırlar. O ikisi oynuyorlardı ya. Şimdi o şeye geçince kıskandı.
Yok da kampta da arkadaşı oldu yine aynı şekilde böyle. Bütün dört gün boyunca böyle oynuyorlardı.
İyi ya. Cheza da bir şeyler öğrensin. Böyle ufak köpeklere hep şeyli, tepkili.
Hmm. <laughs> Kadife dilin yer.
O çok kötü ya. Dili her yere değiyor bunun. Kız gel buraya. Gel buraya. Küçük prensesim benim. Küçük prensesim. Küçük prenses bu ya. Küçük prenses. He? Tipe bak. O dil her yere sürtüyor. Dilini yıkamamız gerekecek. Evet, Kofik iyice hiç yorulma nedir bilmiyor. La kesileceksin, kesileceksin artık, yeter. Ne bu enerji? Of. Hah, yor, nefes nefese kaldın. Zırtapoz. Nefes nefese kaldın. Git tekilayla oyna.
Nasıl yoruldu?
Yoruldu artık. İkisi de yoruldu. Yakalayamadı. Deli gibi koşturuyor Jesse'nin peşinden. Yavru enerjisi işte. Hop. Jesse yıldı artık. Enerji bitmiyor.
Vardı bende.
Ki Jesse de tazı ırkı, melezi. Yine köpek parkındayız. Jesse geldi.
Üzgün.
Eli gene sosyalleşiyor yavaş yavaş. Geçenki Alman çoban.
Nesi? Aferin. Aferin.
Yok, düzgün anlaşıyorlar şu anda. Bir sıkıntı yok.
O korkunca, o,
Uyarıyor. Yaklaşma bana diyor sadece.
o korkunca o da üstüne gidiyor.
Hı hı. Yok, alışacak. O eli de şey sıkıntısı var. Biraz antisosyal. Yavaş yavaş alışıyor. Alışacak yani yavaş yavaş. Kokularına bir kere alışacak. Bir dost oldular mı tamam.
Bağlıyken ama gergin oluyorlar.
Evet.
Yani bağlıyken bir de sahip yanındaysa sahibi korumaya alıyor. Pişt, kızım. Aferin sana. Güzel.
Aferin. Aferin sana.
Çok güzel. Lan bıcırıklar. Zamanında şey yapmak çok önemli.
Küçük mü o da?
Yok küçük değil. iki yaşında falanmış herhalde ama işte diyorum ya pandemiye gelmiş.
Pandemiye denk geldi. Evet.
Pandemi bebelerinden.
Aslında biz pandemide daha çok sosyalleştik.
<laughs>
Dışarıya çıkamadıkça sürekli köpek parkında orada burada.
Bize serbestti ya. Bir ara serbest değil dediler ya, millet çıldırdı. Nasıl tuvalete götüreceğiz falan.
Nasıl olacak öyle bir şey, mümkün mü yani?
Aferin kızıma. Gel buraya. Set. Otur Ceza. Buraya gel. Bak şımardı şimdi, öpüklerini gördü ya.
Sesi çaktırmadan koklama peşinde de.
İstemiyor. Allah'tan Jesse de şeysiz. Böyle oyun konusunda sıkıntı yaratmıyor.
<laughs> Korkuda mı? Jesse.
Jesse'nin derdi oynamak.
Evet.
O yere vuruyor ayaklarını. İyi, Alman çobanları seviyor. Ceza hayır. Ceza yanlış anlar öyle şeyleri. <laughs> Anlamaz. Gel. Heh, heh.
Ya Allah.
Çok güzel. <laughs> Aferin. Sakinleşme olayı.
Hayır. Şu anda.
Hı. Pişt.
Tamam tamam. O çamur o.
Ekip. Ekip koku derdinde.
Bak. Jesse. Aferin sana.
Hı hı.
Aferin Jesse. Aferin, kalkma.
Bak Kofik de yaklaşamıyor onlar. <laughs> Alışacaksın Eli.
Gitmek istiyor aslında da. <laughs>
Pek istemiyor da.
Ya çok hafızaları güçlü.
Jesse arkada.
Tamam mı? Bu Alman çobanların böyle bir olayı var. Hafızalarına bir yaptıkları bir şeyi unutamıyorlar.
Dayak mı yedi? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Ya köpekle muhatap...
Erken bile, annesinden erken bile aldık yani.
Ya bir köpek çök... Bir köpek çökmedi değil mi hiç buna?
Hiçbir şey olmadı.
Hiç o da olmadı.
Ne kavga oldu ne bir şey oldu.
Siz niye o kadar korkuyorsun o zaman?
Aferin sana.
Küçükken birazcık yavru köpekten avladı da yani hani ciddi bir şeye gitmedi hiç.
Ha.
Ben aldım kucağıma götürdüm.
Hmm.
Jesse'yi de çok döven oldu ama hiç bırakmıyor vallahi Jesse.
Ha, gördüm. İkinci taksit ve poşetim yok maalesef.
Ben ha vereyim.
Var mı poşet? Ha gerçi tavuk kadar yapıyor mu? <laughs> Sen biraz zayıfla. <laughs>
Jesse.
Kışın kilo alıyor, yazın zayıflıyor. <laughs>
Ama sanki biraz vermiş gibi. Şu beli, beli, beli biraz incelmiş.
Verdirdim biraz şey, bir buçuk veriyordum. Bir buçuğun biraz azını vermeye başladım. Çünkü çok biraz kalınlaşma gördüm.
Biraz beli çıkmış.
Ha, sabah da veriyorum biraz ödül maması falan.
Jesse!
Şşt, sakin. Jesse kavga mı edeceksin hayatında ilk defa?
Jesse kızdırıyor evet ya.
<laughs> Allah Allah.
Ben gideyim. Gel buraya. Jesse!
Pa- pandemide yeterince dışarıya çıkmayınca.
Jesse!
<laughs>
Hemen.
Şşt, Kofik!
Gel buraya. Gel buraya çabuk.
Kofik!
Çabuk. Çabuk.
Kofik gel. Kofik gel.
Aferin.
Aferin Kofik'ime. Aferin Kofik. Akıllı Kofik. Akıllı Kofik'im benim.
Jesse biz gidelim hadi sen çok.
Akıllı oğlum benim. Sen de gel bebeğim. Sen de gel.
Gel bakayım.
Aferin. O gün mesela işte gelen antisosyal bir tane eli vardı ya, Alman kurdu. Onun da bir şey yapmayacağını anlayınca ona da zarar vermedi.
Hmm.
Yani ondan zarar gelmeyeceğini, korkudan yaptığını görünce Ceza.
Ama ben korkan köpekten de tedirgin oluyorum. Çünkü bir anda atak yapabilir yani.
Korkan köpek şey yapar. Şu hareket, ya şöyle havaya diş atıyorlar ya.
Hı.
O hareket bir önleme. Yani saldırmaz.
Hmm.
Vurma gibi bir şey, bizdeki gibi gelme gelme der gibi bir şey yani.
Hmm.
Ama tabii şey olursa <laughs> o gençler <laughs> hayırdır.
Hayır bir de yani rezil oluyoruz.
<laughs> Millet de bakıyor ne yapıyorlar diye.
İnsanlar da bakıyorlar. He, bende bir şey yok gibi.
Rio geldi. Jesse Rio ile oynamaya çalışıyor. Merhaba. Rio. Kofik çok enerjik. Jesse ablasının peşinden koşuyor. Baksana. <laughs> O da şey gibi, tazı gibi. Zaten tazı kanı var. Boşuna uğraşma Rio. Kapılar kapandı. <laughs> Lan. He, Rio abini mi gördün? Memleketlin. <laughs>
Jesse pert.
Pişt. Evet, bu kadar yeter.
Yapmıyor hiç.
Ne oldu oğlum?
Kofik bak, renk station. <laughs> Evet. Kofik yeni bir köpeğe ilgi gösteriyor. Yalnız gözümü de dört açayım. Goofy çok zararsızdır. Çok kibar bir köpektir. Ama herhangi bir sıkıntı olursa Ceza saldırır. Bak gördün mü? <laughs> Aferin oğluma. Siyah Goldie Goofy.
Ne oldu, gidelim mi? <laughs>
Hiç ilgiyi sevmiyor ya böyle. Hayır, korkak da değil ama sevmiyor vıcık vıcık böyle şeyi.
Tek takılacak o.
Cool. <laughs> Bekliyorsunuz. Bekliyorsun. Bekleyin. Bekliyorsunuz. Afiyet olsun. Ye oğlum kızım. Al. En kibar Cheza.